Kemiğin üstüne deriyi sarmışlar gibi bir görüntü var. İndiriyor da ömürden ne kadar gidiyor? Yani bu bünyeye uygun bir ameliyat değilmiş bu. Vücuda giren kalori kadar yakarsan bir sorun yok.
Seren Serengil ile ilgili. Seren Serengil diyor ki yiyorum yiyorum ama maalesef zayıflıyorum. Ee, Allah yardım etsin, yapacak bir şey yok demiş. O görüntüleri şimdi Aydın verecek. Ciddi anlamda daha da gittikçe zayıflıyor. Bilmiyorum, sen onunla konuşuyorsun, mesajlaşıyorsun ama burada gördüğüm resimlerde e, Allah yardım etsin. Gerçekten boyut biraz daha e, yağ da eriyor, e, kilo da gidiyor. Sağlık açısından da e, sıkıntılı bir süreç yaşıyor.
Koca vücutta dört buçuk kilo yağ kaldı.
Evet. Evet, ya baktığın zaman
Ben, benim sadece göbek çevremde var herhalde bir on kilo.
<laughs> senin bir on dört vardır Ali abi. Şimdi burada teknesiyle ilgili orada şeylere bakıyor. E, teknesiyle ilgili çalışmaları yapılırken orada çekmişler. E, yemek her yemekten sonra diyor sendrom geçiriyorum diyor. E, hastalığım geriledi ve kırk altı kiloya düştüm. E, her yemekten sonra sendrom geçiriyorum, fenalaşıyorum. Baş dönmelerim, mide bulantılarım geçmiyor. Bu ameliyatı geçirip benim gibi olanlar varsa diyor, bunları yaşadıysam ve sonra geçiyor mu ve nasıl geçiyor? Bunları hep sorgulamıştı. Sosyal medyasında da sorgulamıştı. Ama bilmiyorum, ameliyat olmadı daha değil mi? Galiba Temmuz gibi.
Yok.
Temmuz yanlış hatırlamıyorsam.
Yani Haziran program tatile girdikten sonra galiba olacak.
Evet. Öyle biliyor ama çok zayıflamış Ali abi.
Ee, evet. Yani bu fotoğraflar e, niye elips görünüyor bilmiyorum. İlk olunca daha zayıf görünüyor da bunlar böyle.
Evet. Sosyal medyasında şimdi Aydın bir daha verirse o görüntüden daha da zayıf yani az önce Aydın'ın verdiği görüntüden.
Valla e, ya evet. Evet. Acil şifalar diliyorum.
Efendim, evet, bir an önce.
Ee, yani bunu evet bu.
E, şimdi daha iyi. Evet, evet bu.
Doğrusu bu. Evet.
Evet. Hele ortadaki resme bakınca yani hakikaten
Evet. Orta resmi bakınca e, bulimiyadan e, zayıflayan e, kadınlar, genç kızlar oluyordu.
evet. Bir manken vardı
E, biraz ona benzemiş. Yani ciddi ölçüde e, yani, yani kemiğin üstüne deriyi sarmışlar gibi bir görüntü var.
gibi. Evet. Ya gidiyor.
Umarım sağlığına kavuşur.
Amin amin, bir an önce sağlığına kavuşsun.
Evet. Ne diyeyim başka?
Ee, yani Temmuz'dan sonra inşallah o ameliyattan sonra daha bir toparlar, kendine gelir.
Bu, bunda sorun işte bu tip e, alternatif tıp hizmetlerini alırken e, çok düşünmek lazım. Çok araştırmak lazım.
Evet. Ameliyatlar değil mi? Mide ameliyatlarının.
Evet, mide ameliyatları, e, metabolik cerrahiler. Ben e, yani şimdi Türkiye'de bir dönem çok yaygındı, çok insan yaptırdı. E, akıbetleri ne oldu bilmiyorum ama e, işte hem
Bir kelepçe vardı. Kelepçe ameliyatı değil mi?
işte mideye kelepçe, mide küçültme, e, bir de e, şeker hastalığını bitiren bir yöntem vardı.
Evet.
E, metabolik cerrahi, işte pankreası e, ters çeviriyor, pankreasta bir operasyon yapıyor, bağırsaklarda e, kısalık yapıyor ve gerçekten şekeri yüz seviyesini indiriyor. İndiriyor da e, ömürden ne kadar gidiyor? Sindirim sisteminin, e, ben araştırdım, sindirim sistemlerinin iflas ettiğine dair e, on bir ülkede yapılıyor bu. E, öyle sonuçlar, şikayetler var. E, ben yaptırmadım. Yani şimdi bu e, ameliyata da bir belli ki bir e, yani bu bünyeye uygun bir ameliyat değilmiş bu.
Yani galiba iki kere oldu değil mi mideyle ilgili, yanlış bilmiyorsam?
İki kere, evet. Evet, iki kere.
İki kere oldu. Ama bünyeye göre de değil mi? Kimisi daha sağlam.
En büyük ameliyat gırtlak. Yani bu ithalat ihracat dengesi.
Evet.
Yani vücuda giren e, kalori kadar yakarsan bir sorun yok.
Üç beyazdan kaçacaksın.
Yani vücuda giren kalori bin ama sen yüz yakarsan dokuz yüz sende kalıyor, geçmiş olsun.
Yani sağlıklı beslenme dedikleri işte üç beyaz, e, şekeri, tuzu, unu, işte yani ekmeği kesince ben şunu anladım ki e, sebze, bol sebzeyle, bol suyla e, rahatlıkla verilebiliyor ama her bünyeye göre de değişiyor.
Her, her şeyden az, her şeyden az.
Evet. Azar azar. Dozunda yemek en doğrusu.
Yani üç, üç beyazın ötesinde her şeyden az. Yani vücudun doğadaki her şeyin e, bir şekilde Allah'ın yarattığı her şeyin bir şekilde vücuda e, faydası var her gıdanın.
Evet.
Ama e, suyunu çıkarmadan az az aldığınız zaman sorun yok. Ama aşırıya kaçarsanız, sadece e, tek düze beslenirseniz oluyor sorunlar.
Hele bu dönemde, pandemi döneminde yani ister istemez geceleri oturuyoruz sabahlara kadar. Hadi şimdi Ramazan'dan dolayı daha böyle bir e, disiplinliyiz belki ama e, yeniyor Ali abi ya. İştah da açık olunca hakikaten herkese ekmek yapması, kek yapması, börek yapması bu süreçte böyle atlatılacak ama yine iradeye bize kalıyor bütün iş dediğin gibi.
Evet.
Efendim Acun Ilıcalı, İsmail Balaban haberimiz var.